Herkese selam. Merhaba arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Umarım iyisinizdir. Ee, biz bugün bir pikniğe gidelim dedik. Sizinle beraber piknik çantası hazırlayacağım. İşte yolculuğumuz, oralar buralar bir göstereceğim. Yine Küçüksu Çayırı'na gitmek istiyoruz. Beğendik orayı, güzel, düz bir alan, yeşillik vesaire. O yüzden oraya bir gidelim dedik. Orayı seçtik. Ee, öyle birkaç bir malzeme falan çıkarttım işte. Dedim ki sizinle beraber çekeyim. Ne zamandır da ee, çekemedim yani bir şeyler. Bakalım şimdi e, ona başlayacağız. Aslında eşim e, denize gitmek istiyordu ama deniz bence hala e, ısınmadı diye düşünüyorum. Yani belki kendisi dayanabilirdi ama zaten ben girmeyecektim yani. Kendisi dayanabilirdi ama e, şimdi Asel de girmek isteyebilir. O yüzden e, bunu riske atamazdım. <laughs> O yüzden vazgeçtik, piknik olsun dedim. Yani birkaç hafta daha bence beklenilmesi gerekiyor. Sonuçta İstanbul'dayız. E, Ege, Ege'de, Akdeniz'e tabii ki de giriliyor ama burada biliyorsunuz e, sıkıntılı, hemen deniz ısınmıyor. Karadeniz tarafına giderdik gitseydik yani Şile'de. O da biliyorsunuz hemen ısınmıyor maalesef. Neyse, lafı çok uzatmadan hadi piknik çantamızı hazırlayalım. Neler yapacağız, ne yapacağız? Ben de tam açıkçası <laughs> hop böyle bilmiyorum ama sizinle beraber yapacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar öncelikle size bir piknik çantamı göstereyim. E bunu evlenmeden önce A yüz bir'den almıştım. iki bin on yedi yılında. Şu şekilde. İki rengi vardı sadece, mavi ve çimen yeşiliydi. En güzel özelliği böyle e, sıcak soğuk tutma özelliği, kalın. Çok hoş. Hilal çanta diye geçiyor. Belki de hala bu tarz bir şey e, satılıyordur yani. Kendi sitelerine falan e, yazmışlar buraya da. Çok güzel, biz çok memnunuz. Bunu kullanacağız yine. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi eşime dedim ki, <laughs> burada şarj kablosu geliyor. Eşim dedim ki iki tane dedim e, yumurta haşla. Onu haşladı. E, böyle aklıma da çok bir şey de gelmedi açıkçası. İşte bunları falan keseceğim. Domates, salatalık, e, zeytin falan halledeceğim ve bunları şu kaba koyacağım. Böyle bir kabım var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kap var ve bu kap eşimin çeyizinden. O daha önceden <laughs> bununla kahvaltı falan götürmüş iş yerine. Çok güzel. Plastik tam şey, pikniklik. Şöyle dört tane. Biz de buna pikniğe gittiğimizde, iki kişi özellikle gittiğimizde domates, salatalık, işte peynir, zeytin koyuyoruz. Bu bize çok güzel yetiyor. Güzel böyle kilitli kapağı da var. Nereden almış bilmiyorum da çok güzel ve pratik bir şey. Şimdi ben onları bir hızlıca halledeyim. Siz de hızlandırmış izleyin.
Evet, neler hazırladım şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Salatalık, domates ve zeytinler burada. Şuna da e, tahin pekmez ve bal koydum. Bu da şöyle bir e, fındık kremamız var, onu da alıyorum. Bardaklarımızı ben hep böyle bir birer kere sararım havlu kağıdı. Sonra peçetemiz de böyle. Ve hepsi e, buzdolabı poşetinde. Yumurtamızı da dilimledim, soydum. Biraz tabii cıvık olmuş ama neyse. <laughs> Merhaba. Peynirlerimizi buna koydum. Ötekine sığmadı. Buna kuru yemiş aldım. Buna meyveler ayarladım. Şöyle küçük bir kaba zeytinyağı koydum. Şöyle piknik tuzluğum vardı, içinde pirinç de var. <laughs> Bunları ayarladım. Asel'e de e, bir önlüğünü aldım ve yanına da muz da aldım. Bunu bizimle beraber kahvaltılıklardan yiyecek. Şimdi ben bunları ve ha tabii ki de böyle bir havlu kağıdım var ve çayımız. Bunları şimdi ben yerleştireyim piknik sepetime. Evet, piknik çantamız hazır. Şimdi Aseluma'yı da yanıma neler alırım bir göstereyim. Orada uyursa diye üstüne şöyle karar verdim. Bir müslüm bir pike aldım. Şöyle e, alt açma için dışarıda ıslak mendil kullanıyorum. Pişi kremi ve e, külot bez. Cırtlı olmuyor. Yani bu daha pratik olduğu için bunu alıyorum genelde. Bir şapkası, bir uzun kollusu. Yanıma da şöyle yedek e, şort ve kısa kollu takımını aldım. Şimdi şöyle yerde yuvarlanıyor. Babası saçını yapmıştı güzelce ama bozdu tabii ki. Fındık. Ve <laughs> kızım gideceğiz hadi. Üstüne ona uzun bir şey giydirdim. Şimdi biz buraları toparlayalım.
Aç bana kollarını, sar yine.
Evet geldik. Asel hemen topunu aldı ve onu gezdirme peşinde. Etrafı görüyorsunuz dümdüz. Güzel bir arazi. Ona büyük bir top aldık sonunda. Minik topu vardı. Onunla pek yetinmiyordu diyeyim. <laughs> Evet anneciğim, kocaman değil mi senin için o? İnsanlara gitmeyi çok seviyor. Çok sosyal tabii, yay burcu. <laughs> Ne oldu? Hadi gel kahvaltımızı hazırlayalım. Daha kahvaltı yapmadık anneciğim. Hadi gel mama hazırlayalım. Hadi gel. Elini tut. Elimi tut anneciğim. Hadi. Asel. Evet. Geldik. Fıstık hiçbir şekilde durmuyor. Niye dursun ki, değil mi?
E tabii ki de. Ne güzel çayır.
Gelmiş.
Top da almışız ona.
Aa, simit vereyim anneciğim sana. Al. Simit. Simit. Domates ister misin? Domates? Domates seviyordun. Aa, şimdi istemiyor.
Aklı topta çünkü.
Topu vereyim. Sanki top yemek. Peynir vereyim mi? Asel. Neyse arkadaşlar, soframız bu şekilde. Bize afiyet olsun. <laughs> Bir şey yedi, ne yedi?
Ekmek bandırdım şeye.
Aa.
Ondan yedi.
Teşekkür ederim babası.
Rica ederim.
<laughs> Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz.
Bundan yedi.
Evet. Saat. Saat kaç hayatım? Dört mü?
Saat üç buçuk.
Saat üç buçuk. Asel biraz uyudu. Biraz dedim, iki saat kadar uyudu güzelce. Kalktı ve hemen oyun. <laughs> Şimdi babasıyla biraz takılıyor. Demin ben de katıldım biraz aralarına ama ne hikmetse Asel hala başkasının toplarına gidiyor. <laughs> Asel.
Şu an oralı olmuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Etraf çok güzel. Mükemmel. Hava mükemmel. Uçurtmalar uçuruyorlar. Şöyle. Rüzgar da var gerçekten ve demin hava bayağı bir kapanmıştı. Ama açıldı çok şükür. <laughs> Mutlu fıstık seviyor.
Yakalayacağım.
Hem insanlarla konuşmayı, insanların yanına gitmeyi, onlarla top oynamayı, bir şeyler yapmayı çok seviyor.
Top burada. Asel. Top burada.
İnşallah ileride de böyle güzel huyları, karakterleri devam eder. <laughs> Anneciğim, el salla fıstığım. <laughs>
Devam ettiriyor yine.
Aynen. Sonra görüşmek üzere. Evet, şimdi Çengelköy, e, Vaniköy taraflarına geldik. Semih balık tutmaya çalışıyor. Sesim biraz kısık gelebilir. Çünkü felaket rüzgar var. Bakalım biraz olta atalım dedi. Çok seviyor <laughs> balık tutmayı. Aseltoş. Aseltoş'un kırmızı şortunu giydirdim. Yanıma aldığımı. Tabii ki o da baba baba deyip duruyor. Oltayı tutmak istiyor. Anneciğim.
Baba.
<laughs> Anneciğim kornana bas.
Baba.
<laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Hava güzel maşallah. Balık tutanlar da var ve bayağı bereketli gözüküyor. Biz de nasibimizi aramaya geldik. Bakalım. Biraz atacak oltası. Sonra görüşürüz.